Selam Errahmanirrahim. Bugün biliyorsunuz salat günümüz ve e, hem öğle salatı yapacağız hem akşam salatı. Akşam salatamız Türkiye saatiyle saat yirmide. Ne konuşacağız peki? Evet, bilim dünyasının yeni keşfettiği o e, atom altı parçacıkların gizemli dansı aslında asırlardır ariflerin nefesi rahmani diye e, hakikat yani anlattıkları şey. Big Bang teorisi, ilk ses, yani ses hızı, ışık hızı, biliyorsunuz nur ışık hızından daha hızlıdır. Kehf suresinde anlatıldığı gibi. İşte Rahman neden bu bedenin içerisindeyiz, bu et parçasının içerisinde, onu tasavvuf ehli ne demiş bu beden hakkında ve tabii ki kuantum hakkında bunlara bakacağız. Şok olacaksınız ve akşam görüşürüz. Öğle salatını da kaçırmayın. Allah'a emanet olalım inşallah.